Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Truckers M P'nin yetkilisi bize rahat şekilde yolu, trafikte rahat şekilde gitmemizi sağlayacak. Beni buradan teşekkür ederim katıldığından dolayı. Dilerseniz videomuza geçelim. Çok güzel bir şu trafikten, yani beni yardımcı olacak bu arada. Umarım güzel bir video olur, trafiksiz, sıkıntısız. Hadi bakalım. Beni ile beraber gitmeye çalışacağız arkadaşlar. Şu an beni herhangi bir sıkıntı durumunda herhangi bir şu malı sağ salim şekilde kamyonu getirmeye çalışacağız Beni ile birlikte. Umarım güzel bir video olur. altmış like atarsınız, sevinirim. Hadi bakalım, let's go. Hepiniz hoş geldiniz. Şu an beni sollamaya çıktı bu arada. Beni sollamaya çıkarsa biz de sol sollamaya çıkarız. Şu an Beni'yi takip ediyoruz arkadaşlar. Herhangi bir rotasyon, herhangi bir sıkıntı durumunda beni uyaracak bu arada. Evet, takip ediyoruz abi. Sağ çekmiş bu Ankaralı. Ankaralı kaldı herhalde lan orada. Hayırdır Ankaralı hemşerim, aç camı. Efkar bastı herhalde trafikte. Şu an etkinlik yapmaya çalışıyoruz. Yani Truckers M P'nin düzenlemiş olduğu etkinlikteyiz arkadaşlar. Ve Beni ile birlikte gitmeye çalışacağız. Sıkıntı durumlar var. Ağır ton taşıyan var. Çekemeyen tırı var. Görmüş olduğunuz gibi asfalt kazıcılar sağda köşede kalmış. Bilmiyorum yani. Umarım çıkarız rahat şekilde. Beni ben dedi soldan gideyim dedi ama ben seni takip edeceğim. Evet, beni şu anda sola park etti arkadaşlar. Bu yollarda bayağı bir trafik bu arada. Umarım açılır. Umarım gideriz rahat şekilde. Ya abi ne yapıyorsun sen? İlla tamam yol vereceğim, geç ya. Geç. Bu arada Volvo şöyle bir yükümüz var. Ben yükü göstermeyi unuttum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir güzel bir yük taşıyoruz. Yükün ismi arkadaşlar belden kırma kamyon. Belden kırıyormuş kamyon bu arada. yirmi beş tonluk da yükümüz var bu arada. Bilginiz olsun. Evet, gitmeye çalışacağız. Bakalım, gidemediğimiz takdirde F yedi enter atacağız değerli izleyicilerimiz. Şu an trafikteyiz. Evet, gişeden geçiyoruz. Zaten bu gişeler hep açık arkadaşlar. Rahat şekilde geçebiliyoruz. Rahat şekilde gidebiliyoruz. Umarım sıkıntı olmaz. Umarım herhangi bir aksilik meydana gelmez diye düşünüyorum. Çizmezsek tırı tabii ki de. Ulan gişeler açıp para kesiyorsunuz bir de ya. İnsan bunu da kapatır ya. Gitti paracıklarım gitti ya arkadaş. Evet beyler, bu arada teşekkür ederim. Like'ları şimdiden basmayı unutmayınız. Güzel bir video olacak. Ümidiyle tabii ki de. Şu anda herkes etkinliği yapma derdinde. Bu etkinliğe gitme derdinde. Tabii etkinliğe gitme derdinde olduğundan dolayı mecburen burada bir yığıntı, burada bir sıkıntı, trafik yoğunluğu olduğundan dolayı gidemiyoruz yani. Herkes sağa sola bakıyor. İşte kalanlar oluyor işte. Çok örnekler var mesela arkadaşlar. Sıkıntı yok. Biz her zamanki gibi gideriz evvelallah. Profesyonel driver sürücüsüyüz çünkü. Şöyle bir hafiften frene bas. Ben şurası biraz sıkıntı da. Toprak da çıkmıyor bu arada. Umarım rahat şekilde çıkarız. Bak lokomotif durdu mesela bak. Gaza basalım, kökleyelim abi. Hadi bakalım, let's go. Camı açalım biraz hafiften. Ha, tamam. Sağdaki camı açtık. Hava gelsin arkadaşlar.
Bak o bayağı bir yavaşladı bu arada öndeki lokomotif. Bak biz on beş ile falan on altı ile çıktık bak rahat şekilde hızımızı aldık çünkü. İşte ben bu yüzden diyorum. Siz buraya geleceksiniz, bunları düşünüp de gelin bu arada arkadaşlar. Şu an bu arada seyrediyorsunuz, bu video geç yayınlanırsa Innsbruck'tan Klagenfurt'a gidiyoruz. Ama bu videoda belki Innsbruck'tan Klagenfurt'ta yol kapalıdır. Klagenfurt tarafındaki yol açıktır bu arada. Innsbruck tarafındaki yol kapalı itibariyle kapalıdır diye düşünüyorum. Bilginiz olsun, ona göre gelin. Klagenfurt'tan açıktır diye düşünüyorum yol. Klagenfurt'a giderseniz rahat şekilde gidersiniz. Bu sefer de bu şeritten gelecekler adamlar. İlerle abi ilerle. Renault'u iyi aldık da bilmiyorum, güvenmiyorum da bakalım iyi tırmanıyormuş gibi geliyor bana ya. Yokuşta kalmadık ama kalırsak çırtlarız gibi geliyor bana ya değerli arkadaşlar. Ya yokuşta durgutmadıkları sürece, tamam mı? Yokuşta herhangi bir sıkıntı olmadığı sürece rahat şekilde tırmanır bu tırlar ya. Ama yokuşta durgutursanız ya tonajlı tır, tırlar mesela. Öndeki altmış beş tondur diye düşünüyorum. Siz on, altmış beş tonu yokuşta durguttuğunuz zaman ya çıkmıyor ki abi. Adam ne yapsın işte. Diferansiyeli çalışırsa yine çık, çıkmıyor yani, beceremiyor. Tonajlı çünkü yükler tonajlı, yükler ağır. Yani nereye kadar çıkartacaklar ki? Tır badinaj atıyor, kalıyor. Tır badinaj atıyor, kalıyor. Tır badinaj atıyor, kalıyor. Bu arada tırın manuelden değil otomatik aldım. Bilginiz olsun. Abi son zamanlarda bir iki bir iki bir iki ayaklarım ağrıdı. O yüzden otomatiği çektim arkadaşlar, bilginiz olsun. Yorumlarda eğer abi otomatiği değil de manuel alsan yaparsan yazarsan manuel alırız arkadaşlar bir dahaki videoda. Biraz çok yoğunluk olduğundan dolayı insan yoruluyor arkadaşlar. Debriyaj fren gaz, debriyaj fren gaz. İnsan yoruluyor yani. Soldan gitsek acaba kick yer miyiz ya? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Ulan soldan gitsek var ya. Eğer ben bir yetkileri diyeyim tamam mı beyler? Soldaki yol var ya yetkililerle. Eğer bu soldan gitme şeyi varsa, izin falan verirlerse bana, tamam mı? Beni bilmiyorum, beni nerelerde, benim de işi çıktı herhalde, yukarı gitti. Efendime diyeyim şu sol taraftan gideriz. Racon kese kese gideriz. Aa ezikler, trafikte mi bekliyorsunuz diye dalga geçeriz Türklerle. Ne diyorsunuz beyler? Trafiksiz. on da beş dakikada video biter ama ya. <laughs> Bilginiz olsun, çok kısa sürer bu arada. Orada kaza mı olmuş? Yok, kaza değil. Öndeki man mı? Bir dakika. Evet, öndeki man, man biraz... O man niye aldın ki sen ya? Volvo alsaydın iyi olur. Arkamda da Skoda var bu arada. Bu arada tırı çok güzel yaptım. Tamamıyla evin ekibi, ne bileyim böyle ağır ton taşıyan, ne bileyim böyle etkinlik için hazırlanan böyle çok ponçik bir tır yaptım ya etkinlik için. Beni sol tarafa gitsem bu arada yuttururum bu arada. Tek mi acaba ya sol tarafa ya? Düşünüyorum da. Ne diyorsunuz, bir delilik etsem. Eğer bu videoyu yüz otuz like gelirse bu arada soldan gideriz. En fazla banlanırız abi. Bir hafta ban, ban atarlar ya. Bana göz alarak girerim ben. Sizler için ben her şeyi yaparım bu arada. yüz otuz like atarsınız arkadaşlar. Anasını bir ağlat. Yorumlarda ama yazın bu arada. Yorumların da çok olması lazım. Çünkü yüz otuz like atıyorsunuz. Like basıp değil. Yorumlarda da görmek isterim bu arada arkadaşlar. Durduk burada. Bir dakika. Niye durduk? Hacı abi niye durduk ya?
Ya oğlum ya şu arkadaş tamamıyla sıkıntılı ya. Bak ben bu arkadaşa ayar oldum. Bakın Benny ile birlikte geliyoruz, tamam mı? Tüneldeyiz, anlaştık adamla. Beni takip et falan dedi. Ben hallederim, trafikte rahat şekilde gideriz beraber dedi. Ama bu adamın yapmış olduğu geldi önüme kırdı tünelde ya. Çarptı bir de kes falan dedi. Bu adamı ben sizler için tekrardan raporlayacağım. Ban raporumuzu at. Şimdi admin yok diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Baksana bak adamı blokluyor. Kardeşim ben her zaman diyorum bak diyorum arkadaşlar burası bir etkinlik. Etkinlik dahilinde gidilmesi lazım. Aa benim bir arkadaşım var.
Yola koyulalım.
Evet değerli arkadaşlar, şu an itibariyle Tuf Tufan'ı gördük bu arada. Bizim Discord'daymış arkadaşım. Discord'a çağırdım. Dedim o da gelsin. Abi bir şey yazmış. İzmitli yazmış. Abi bekliyorum biraz da biz çıkalım kadroya şey yazmış. Çıkın bakalım arkadaşlar, çıkın. Bir dakika Tufan'ı alayım arkadaşlar. Hazırsanız üç, iki, bir. Aleykümselam. Hoş geldin kardeş.
Ne yapıyorsun abi?
Abi şimdi Benny diye bir arkadaşımız vardı, tamam mı? Trackers M P'nin event ekibinden.
Bir dakika abi. Bir dakika sesini duyamıyorum.
Tamam.
Şu şeyi kapatayım da bir hoparlörü.
Tamamdır. Tamamdır. Kapat abi hoparlörü falan.
O Hemen şimdi söyleyebilirsin, dinliyorum.
Sesim çık. Şimdi Benny diye bir arkadaşımız var. Trackers M P'de event ekibinden sorumlusu. Tamam mı? Benny ile anlaştık.
Evet.
Dedi ki dedi ki bana yani seninle beraber sürelim. Yani gideriz yani trafikte beraber. Bir tane hıyarın teki Aras denilen bir kardeşimiz. Abi tünelde sıkıştırdı. Çarptı, trolledi böyle. Tamam mı? Derlendirdi. Şimdi öndekileri rahatsız ediyor abi. Beni solladı. İzin verdim sollasın diye de ağzını sıçayım millete.
Sen neredesin? Aşağıda mısın?
Ben yukarı doğru çıkıyorum. Gişelerden çıktım bu arada. Şu anda altıncı virajdayım.
Ben daha yukarılardayım. Neredeyim?
Bu arada bir şey diyeceğim.
Ee, kam
yüz event ekiplerindeki yol var ya.
Hı hı.
O yoldan gidersek ban sebebi yer miyiz bu arada? Bir bilgin var mı? Ban yer.
Nereyi demiştin?
Şu adminlerin yolu var ya, kimse gitmiyor bu arada, boş.
Abi dün akşam önümde bir tane adam ban yedi bu arada.
Oradan mı gidince?
Evet, karşıdan gidiyordu. Dörtlü mörtlü açmış. Şey kepçe taşıyordu. Ban yemem diye düşünüyor ihtimal. Ban yedi adam önümde. Admin ban attı. Dün Türk bir admin vardı burada iki tane.
O karşı şeritten hani etkinlik için yol yapan asfalt kazmışlar. O, o yol değil mi?
Evet evet evet.
Oğlum geri alıyorum bu arada. yüz otuz like atmayın bu arada. on like bana kafi arkadaşlar. <laughs>
İki tane Türk admin vardı burada gece. Ban attılar gözümün önünde. Tam geçiyordum orada. Var yani. Ben de öyle düşündüm. Ban atmazlar diye ama atıyorlar.
Ya şimdi şöyle bir şey dedim. Beni, beni oradan gitti. Dedim Benny'nin arkasından gitsem mi gitmesem mi dedim. Tamam. Bir baktım birkaç kişi gitti bu arada. Dedim bunlara bir şey olmuyor herhalde dedim. Bunlar izin mi aldı dedim özelden dedim. Bazıları izin alıyor ya.
Olabilir, bilmiyorum. Çünkü arada bazıları yemiyor dediğin gibi ama bazıları çat diye anında yiyor. Adminlerden mi kaynaklı yoksa izin mi alıyorlar dediğin gibi bir sorgulamak lazım.
Evet.
Yoksa durduk yere ban yememek lazım.
Aynen öyle.
Çok kalabalık ya.
Evet.
Gereksiz kalabalık var.
Gerçekten öyle ya.
Kirkenes'te bu kadar kalabalık yok artık.
Kirkenes boş bu arada.
Evet evet.
Fırsatını kolladığımız zaman ne bileyim Kirkenes mi girsek? Ne dersiniz?
Vallahi ben başım abi, şuradan bir çıkalım gidelim valla.
Dosyalar kuruldu ki bende.
Aa, bir elli bir için mi bir elli için mi?
bir elli bir.
E ben de bir elli bir değil ama girebiliyorum. Dosyaları yenilemedim, duruyor öyle.
Nasıl girebiliyorsun?
Vallahi girebiliyorum. İki gündür gir.
Tam iki nokta...
Daha yenilemedim dosyaları.
İmkansız oğlum, giremezsin ya. Hata alırsın. İmkansız.
Vallahi giriyorum.
Ya yok oğlum, sen yüklemişsindir, hatırlamıyorsun.
Aa bak ne zaman geldim? Pazartesi geldim. Pazar sabah girdim oyuna. Direkt dedim ki bir kirkene hesap yapayım. Direkt açtı. Normalde gün...
Ha bir nokta oğlum bir nokta elli bir gelmedi ki. Ki
Tamam işte ben de onu diyorum sana. Benim kafam şaşırdı abi şimdi. Sen kafamı şaşırtıyorsun.
ulan ben de senin beynini karıştırdım soru ya. Şimdi seyircilerin de beynini karıştırdım soru. Şimdi bir elli için gelebilirsin mantık olarak. Ya yaşlılık işte, ne yaparsın, arada bir gidiyor kafa.
Diyorum ki ne oluyor?
Ben de dedim ne oluyor, bir elli bir geldi mi lan dedim, Allah Allah.
Bana biri bir şey yazıyor. İzmitli kırk bir.
Ne demiş usta, dünkü attığım video vardı ya hani Kadir'le video Iveco sürdüğün. Orada biz seni troll sandık, F yedi çektim. Çektim, çektin.
Peşine geldik.
Ya bir şey demeden X'te peşine geldik, hareket de etmedin. Trollüm olmadığını görünce mutlu oldu. Vay vay vay.
Buraya vitese çıkmak ne kadar zorluyor adamı ya.
Ne oğlum, çekemedik ki tır İzmitli ya. Buradan İzmitli'ye videoda cevabını veriyorum kardeşim. Orada gerçekten tırımız zorda kaldı yani. Bir kartta sağda köşe görürsünüz arkadaşlar. Oyundaki arkadaşlar video falan tarzına girişte herkes bir toplanma çabasına girdi. Zaten video başında açıklamayı yaptım. Açıklamayı yapınca abi millet toplandı. Sonra yokuşta kaldık, çıkamadık. Admin'e yol verdik hadi.
Senin, e, neredesin tam aşağıda bir yerde misin?
A abi yedinci viraja dönüyorum.
Orada bir tane maymun var.
Bak taptan benim üzerime tıkla. Görürsün zaten.
O, o yüzden demedim. Bir tane adam tek şeride iki kişi gidiyorlar da o yüzden. Yavaş gidiyorsanız.
İşte o öndeki, onun arkasındaki Ar A Aras mı o?
Bilmiyorum ki Aras olması lazım. Adamlar chatten yazıyor. İki kişi aynı yoldan gidiyorlar diye. Tek şeride iki kişi yapmışlar manyaklar.
Harfi, harfiyatçı mı acaba?
Bilmiyorum ki görebilsem ben bir. Çok kalabalık aşağısı ya.
Oğlum o beni mahvetti ya. Beni ile anlaştım ben. Gitti mahvetti ya videonun içine ya.
Raporlat abi, ne yapacaksın?
Re
Yapacak kayıttan atarsın bir şey.
Oğlum çok da güzel bir video oldu biliyor musun? Sirenleri yok. Böyle özel böyle escort böyle. Sen single play... Aa, kullanmadın, D L C yok ya sende. Speed Transport D L C.
Aha.
Ulan kendimi webcam kamerası bozuktu ya. Bir an saçımı falan düzeltiyorum kötü çıkmayayım diye, anasını satayım. Alışkanlık olmuş. <laughs> Kameram yok lan. Acıyın bana.
Alamadın değil mi hala?
Alamadım ki, nereye alıyorum?
Alp'ten çıkabilirsen aşağıda buluşalım diyeceğim de senin çıkmanı bir saat bulur herhalde aşağı yukarı.
Sen neredesin ki tam?
Ben neredeyim biliyor musun? Kamera en üstte kamera bir işareti var ya. Onun bir, iki, üç, üçüncü viraja gelmeden en üstten üçüncü viraja gelmeden.
O yok, önüm boş ya.
Ne oldu?
Kilitlendiler gerizekalılar.
Dur sana ben bir bakayım şurada bir yer. Neydi? I D'in ne? bin sekiz yüz.
I D'm ne biliyor musun? I D'mi söylemek istemiyorum ama <laughs> on sekiz kırk bir.
Gördüm gördüm. Gördüm seni. Bakayım ben bir hemen aşağı inelim.
Şimdi sen bir dakika. Sen neredesin tam olarak?
Gördüm. Sende hatta bir arkanda bir, bir tane şey var. Kamyonet gibi bir şey var. Renault kullanıyorsun sen de benim gibi.
Evet evet kesinlikle.
Tamam ben de Renault kullanıyorum şu anda.
Oo vay kardeşim benim. İkimiz de Renault.
Buldum bu sefer Renault kullanayım dedim.
İyi etmişsin ya. Ben de Renault kullanayım dedim de.
Ben ya sarmıyor ya.
Vallahi sarmıyor. Şimdi arkadaşlar ben bu videonun çekmesi aslında buraları gösterdim önceki videoda. Çıkışı adminler falan kapatmış. Al üçlü dorse işte. Ya bizim gibi perfect player değil şimdi arkadaşlar. Bak sıkıştırıyor dorseyi. Bak görmüş olduğunuz gibi perfect perfect oyuncular sıkıştırmaz burada. Tek hamlede geçer. Kiko.
Kaç ton var sende?
Kiko'ya yazsak mı? Kiko'ya yazsak mı on dört kırk dört ya?
Kırmızı Skoda'sı vardı hatta. Şeyde duruyordu. Daha gişelerin oradaydı.
Biz alnımızın akıyla video çekiyoruz. Sıkıntılara vara vara. Adamlar troller, trollük yapıyor.
Hocam bu ne trafik ya? Tufancım sen neredesin kardeş?
Bak şimdi senin kamyonunu şu an görebiliyorum biliyor musun? Kafasından görüyorum ben seni şu an.
Tamam, neredeymişsin?
Önümde siyah bir tır var. Arkamda bir tane sarı Skoda var. Beyaz bir Renault yirmi.
Sen gel tesise geldin mi tepeye? Tepeye çıktın mı?
Daha tepeye gelme. Önde siyah bir iki yüz on sekiz numaralı bir tane siyah tır var.
İzmitli.
Arkamda sarı Skoda var.
Aa tamam gördüm seni gördüm.
Görürsün belki.
Ne dur reportlayayım da. Aa sen Asel Transport'a mı geçtin lan?
Ee,
Oo hemşerimize geçmişsin kardeş. Baykal.
vallahi Kirkenes'e denk geldim biliyor musun?
De ki sen, sen meşhur Sinoplu'nun kralını tanıyor musun de. Tam kurucu gelirse Baykal. Tanıyorum.
Baykal'la konuşuyoruz ya, hemşeriyiz zaten.
Ha, o da öyle.
Denk geldi. Kirkenes'e gidiyordum. Sinoplu musun dedi. Evet dedim. Ayancık elli yedi yazıyordu. Oradan samimiyet kurdu direkt.
Kururuz abi kururuz. Ne de şey kurdurdu. Kerim Kerim diye bir arkadaşımız var işte. Adaş. Bak sana Sinoplu birisini getireceğim diye bir şey yap.
Hı hı.
Bay, bir baktım Baykal geldi abi. Ona yeni yeni açmış herhalde Losti'yi değil mi hemşerim?
Galiba ya.
Valla başarının devamını dilerim buradan ya. Güzel bir...
İyi iyi şeyleri var ama ya. Saygılı ortam hakikaten. Diğer yani şeylere benzemiyor. Anlatabildim mi abi?
Ya bizim Sinoplar öyle ya. Sinoplara saygı, sevgi çerçevesi. Ya bizim huzur ya. Resmen Sinop huzur ya.
Valla.
İnsanlar. Biraz sıkıntılı insanlar var bu arada Sinoplara.
Tabii var.
Sevmem genelde hani iç kesim. Ama böyle nadir insanlar var yani Sinop'ta. Kendi hemşerim olarak demiyorum da.
Emekli olunca gidilecek tek yerlerden bir tanesi.
Kesinlikle. Yok Bodrum'a gidilir ya. <laughs> Bak sana bir şey diyeyim, bizim Sinop'ta hiç bok yok bu arada ya.
<chuckles> Bod <chuckles> Bodrum'da eyvallah da gidersin.
Bak emekli ol. Abi Ege Ege bölgesine git. Tamam bir ne bileyim Kastamonu git, böyle çam ağaçları upuzun uzun böyle her yer böyle.
Gebze.
Aynen. Ya Gebze siktir et. Gebze e, normal böyle ağaçlık yeşilliğin bol olmuş olduğu taraf. Bizim Sinop'ta hiç bok yok ki abi.
Ha.
Yok şelale var, deniz var ee. Ya bir şey, ölü bölge yani.
Gideceksen köye gideceksin. Köyde yaşayacaksın abi.
Aynen ha köyde yaş- Aynen.
Sinop'un amacı o yani.
Bir de teknem varsa, yatın varsa işte Karadeniz turu yapabilir. Orada koylar moylar var. Koylarda yüzebilirsin.
Adam akıllı başka bir şey yok zaten.
Aynen. Ya mantı yiyeceksen mantı ye. Te- önceden teyzemin yerinde yiyorduk. Çok pahalandı bu arada. Mantı şimdi halamın yerine geçiyoruz.
Ne kadar oldu?
Bilmiyorum en son baktığımda kaç parayı? dört yüz elli liraya mıydı tabağı öyle bir şey.
Oo, bayağı uçmuş ya.
Abi teyzemin yeri kazıkçı resmen oldu ya. Halamın yerine gidiyoruz bu arada.
Orası ne kadar veriyor? Arada fark mı var?
Üzerime öyle bir fark var. Ama hamuru iyi değil ya. İdare etmelik işte. Bak sana bir şey diyeyim mi? İyi şey saldı, nam saldı teyzemin yeri. Abi her gittiğim zaman tamam mı yazın kalabalık.
İsmi neydi?
Teyzemin yeri.
Tamam tamam biliyorum, oraya gittim ben.
Sen gitmedin mi?
Gittim gittim. Bu yaz gitmedim de geçen yaz gittim oraya.
Abi her kal bak her yaz gittiğimde kalabalık. Her yaz gittiğimde kalabalık. Ama sadece bak sadece yemek için değil, sadece bakmak için gidiyorum yani.
İyi para kasıyor.
<laughs> Müşterisinin durumuna, sanki piyasanın durumuna hakim etmek için. Piyasa durumu nasıl, ne durumda teyzemin yeri. Kazansın, kazanmasına bir şey değil de ne bileyim fazla para yapmasın.
Daha fazla parası olmasın diyorsun.
Aynen. Zaten oraya en çok şey, üniversiteler geliyor bu arada. Oo, üniversite, Sinop Üniversitesi'nden çok kişi teyzemin yerine gidiyorlar şeyler.
Üniversiteler gezmeyi dolaşmayı çok seviyor.
Aynen. Bizim şeyde de Sinop Üniversite ta il, ilin dışında merkezden çok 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 uzakta ya.
Çok yanlış.
Çok yanlış. Keşke ne bileyim ya yapmasalar öyle.
Yanlış değilse otogara bakıyordu değil mi orası?
Aynen.
Üniversitenin olduğu yer aynen. Otogar da çok uzakta mesela.
Otogar.
Yaşlı bir insan için ne bileyim.
Tabi abi toplu taşıma sıkıntı, ne yapacağını bilmiyorlar. Tam olarak neredesin?
İyi. Ben İstanbul'da mı Si- Sinop'ta mı?
Yok ben şu an İstanbul'dayım ya. Şu an oyunda neredesin oğlum?
Ha oyunda. Bakalım hemen.
İzmitli birileriyle tanışıyor burada ya.
İzmitli oğlum, kızlarla tanışma lan. Terbiyesizlik yapma. Milletin karısına kızına yavşama. Hemşerim kolay gelsin.
Neredesin ya? Ben seni hala göremiyorum. Aha gördüm. Şimdi gördüm. Aha. Gidiyorsun. Önünde bir tane üç dorseli maymun var. Umut diye geçen isimli.
Evet. Umut'a da adımı çarptım bu arada.
Hak ediyor.
Basmayın lan kornaya yazmış. Basıyorum.
Kaptan.
Bak şimdi izle.
Ben yukarıda bir yere durabilirsem durarım da ban yerim diye şey etmiyorum.
<laughs> Ban yemezsin, kick yersin ya.
Bilmiyorum. Ona hiç gerek yok. Ben aşağıya giderim. Seni orada bir yerde beklerim ben.
E, sana etiketlemiş. İyi misin yazmış.
Kim?
Adam.
Bende öyle yok, gözükmüyor.
Onlar geliyor. Nasıl banlanmıyor ya?
Allah gidiyor mu? Nerede?
Allah belamı versin gidiyorlar.
Aşağı. Aşağıda mı yukarıda mı?
Aa kickledi. Admin kickledi bir tanesine. Tamam, diğerini de kickleyecek.
Ben ben dedim abi.
Tamam, onu da kickledi.
Dünkü banlanmıştı. Bunları kilitliyor bak gene iyi yani.
Oğlum bak dellendirmeyin lan böyle. Ben de giderim ha. Ya böyle kick sebebi varsa giderim ben bu arada. Kick ne abi ya? O sunucudan atıyorlar, tekrardan girersin de. Ban biraz sıkıntı işte. Hesabı kirletmek istemiyorum.
Ha, aslında orayı kullanmaya açık etmeleri lazım birkaç kişi için yani. Mesela atıyorum altmış ton altmış ton alıyorsun gidebilirsin falan gibi bir kural eklese yani.
Tabii abi. Bir... Aynen öyle.
Sonra herkes altmış ton alırsa sıkıntı tabii, o da ayrı bir muhabbet de. Ne bileyim yayıncılar, videolar, video çeken insanlar için falan ama yok yapmıyor ki. Chat'e bak ya. Chat kirlilik.
Oğlum adam adam hala şey yapıyor lan, gidiyor bak. Görürsün bak.
Gidiyor mu?
Ha bir tam daha da gidiyor tek.
Yukarı mı çıkıyor aşağı mı iniyor?
Aşağı iniyor aşağıya.
Siyah Skoda geliyor admin herhalde, haber arkalarından geliyor.
At, a, hangisi lan?
Benim yanımdan geçti şimdi aşağı doğru hızlıca geliyor şu anda.
Bir tanesi var, bir tane geliyor ya.
Siyah Skoda geliyor.
Admin değil o oyuncu ya.
Oyuncu mu? Ay arkadaş ya.
Ha.
Biz girsek ban bile yeriz biliyor musun? Bize bir şeyler var yani.
Evet evet yeriz.
Millet kick yer, biz ban yeriz.
Tam olarak neredeymişsin sen?
Hani NATO'ydu? Ne oldu NATO'muz bizim?
Abi beyler üst, bir dakika dur, sağ çeksene. Bir şey var mı pilot araçları falan? Kaldırmışlar.
Aa.
Kaldırmışlar. Tamam buluşalım orada.
Kamera şey burada, kamera işareti var bir tane. Oraya gel.
Tamam, tamam oraya geliyorum tepe. Disconnect at. Arkadaşlar şu an taktik yapıyoruz bu arada. Siz beklemeyin diye burada. Gerçekten öyle diyorum.
Burada kick yemeyek ya. Burada durarsam bunlar geçemiyor. Vallahi geçemiyor.
Yok geçerler ya.
Ee, muhabbete bak. Oraya park edemez miyim mesela? Benim belki tuvaletim geldi. <laughs> Allah Allah.
Film, ya sen park ettin, o park etti. Trafik sıkıntı olmasın diye yapıyorlar ya. Adamlar da.
Çok da güzel girdim biliyor musun? Tam ortalama girdim. Virajda kimseyi rahatsız bile etmiyordum yani. Herkes rahat geçiyordu.
Evet değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Şu an Tufan'ı aldım. Tufan'cım hoş geldin kardeş.
Hoş buldum abi.
Abi yavaştan çıkalım mı?
Çıkalım abi. Araçlar geçsin.
Tamam ön, ön, önden sen git abi.
Şu, şu geçsin bir. Tamamdır. Şu arkadaş bir çıksın. Çıkıyorum.
Tamamdır. Çık abi, hızlı şekilde çık.
İyi. Lan tabelaya çarpacağız. İyi kurtardık ha.
Aman abi dikkat.
Vallahi. Oğlum arkadaki hayvan gibi geliyor oğlum. Yavaş git. Ümit! Lan Ümit! Ümit çok hızlı gidiyor ya. Anam. Ben de vuracaktım Üm- Ümit'e bakayım derken. Evet beyler, çok sıkıntılı geldik. Admin Tufan'ı kickledi. Tufancığım ne düşünüyorsun bu arada kardeş?
Abi saçma bir şey yani. Oraya park ediyoruz.
<laughs>
Ben bir tuvalete gidemiyorum yani. Dünyanın saçma şeylerinden.
Ya şimdi sen park ettin, o park etti, Emir park etti, millet ta e, park etti. Orada sıkışıklık olacak kardeş. Admin tabii ki de kickleyecek mantık olarak. Yani bunu düşünürsek.
Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun abi.
Ama tesis gibi bir şey yapsa böyle ne bileyim böyle rela şey bir dinlenme tarzında güzel olurdu da. Neyse dediğimiz olay anti ya. İyi oldu. Trafikte park park kimse yapmıyor bu arada. Daha çok beklerdik bu arada.
Bazıları çok büyük dorseler alıyor. Onlar bile sıkıntı yani.
Aynen öyle. Bende de yirmi beş tonluk büyük var. İyi rahat çıktı bu arada Renault'a. Çok şaşırdım ya. Arkadaşlar şu anda da adminler yolu kapattı.
Ben
Tamam mı aşağıda? O yolu da göstereceğim. O önceki videolarda hiç göstermedim. Göstermediğimden dolayı kusura bakmayın bu arada. Şimdi adminlerin yolu kapatacak. Bazılarını kickleyecek. Oyuncular falan var. Kicklenecek oyuncular. Onların yanına doğru ilerliyoruz bu arada. Ben buraları falan keserim. Bilginiz olsun arkadaşlar. Buralara daha öncesinden geldik ya. O kadar çok oyalandık ki.
Harbi ya.
Trafikte. Evet buralarda bayağı bir şeyler falan var. Çalışma var.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Çalışma yok bu arada. Millet pazar mı lan acaba? Millet tatile mi gitti? Mesai mi bitti? Millet çalışmıyor etmiyor.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Kardeşim buraları hızlı bitirin ya. Trafik var ya.
Vallahi.
Kesinlikle. Ulan Sinop'a ne zaman gitsem hep yol çalışması var biliyor musun? Her defasında küfür ediyorum ben ya.
Aynen öyle.
Ulan Boyabat'a giriyorum. Boyabat'ın çıkışında bir çalışma. Efendim edeyim. E, Boyabat'a çıktıktan sonra bu Sinop merkeze gidiyorsun ya.
Hı hı.
Kastamonu'ya bağlanan, bağlanan kısım ile dümdüz giderken Kastamonu Hanönü tarafına gidiyorsun bu arada.
Biliyorum.
Lan orada da bir çalışma. Lan her defasında küfür ediyorum ya. Arabanın abi çok sıkıntılı abi.
Ayınca ne demeli abi?
Millet durdu durdu yazan buluyor. Ben anlamadım belediye. Bilerek mi yapıyorlar ya? Dellendim.
Sanayicilere iş çıkıyor.
Vallahi dellendim. Bak küfür edeceğim edemiyorum mesela. Gişelere geldik arkadaşlar. Etkinlik şu an itibariyle yol bitiş oldu ama biz yolun başında adminler var. O admini de göstereceğiz. Tabii ki de bu videoya kaç like demiştim arkadaşlar. Daha da devamlı şekilde içeriklerimiz kalmış olduğumuz yerden devam ediyor. Ümit sollamaya çıktı. Neden böyle bir hata yaptığını bilmiyorum.
Manyak. Lan virajda öyle bir sollama yapama ya.
Ümit'ciğim ne yapıyorsun kardeş, ne yapıyorsun?
Al çarptı değil mi o? Çarptı.
Çarptı çarptı. Lan bariyerin içinden gidiyor.
Harbi mi?
Ge- Yok. Çıktı. Ya kardeşim senin hayırdır ma- mallar mı gecikti ya Ümit'ciğim ya?
Bilir ya.
Malları gecikmiş olabilir <laughs> ama mallara zarar veriyor ki şu an.
Trafikte yani.
Evet şu anda etkinlik bitiş alanına gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Evet görmüş olduğunuz gibi şöyle dörtleri yakalım da Ümit çarpar marpar şimdi.
Evet, sol tarafta.
Evet, şu an itibariyle birlikte etkinliğe yollar kapalı karşı şeritte ama adminler bu yolda sürekli aktif. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar pilot araçları, sahte polis araçları, admin araçları var. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar polisler bu yolu tutuyor. Kimse bu yoldan gelemiyor. Yol çalışması da var burada. Kamyonlar var. Efendim diyeyim bir sürü şeyler var. Var da var. Görmüş olduğunuz gibi. Ben şöyle bir şey yapacağım. Kasasa girmeyeyim abi. Hasar alabilirim bu arada. Şöyle çapraz geçeyim de.
Aman dikkat abi. Hop arkandaki sıkıntı yaratıyor hemen.
Ümit'cim ya kardeşim çapraz giriyorum. Sen illa geliyorsun bak. Olmaz öyle şeyler. Evet. Burada da bir sağ tarafta da bir eskort var bu arada.
Aman yavaş abi.
Aynen. Burada bir çapraz geçeyim de ne olur altı sürmez.
Arkandaki hiç de öyle düşünmüyor ki.
Aynen arkamdaki mala yetiştireceğim diye uğraşıyor.
Soldan çıkıyorum abi.
Tamam çık abi. Ben de bir çapraz geçeyim de abi.
Uygunsa.
F on biri kapatayım abi.
Şunlara bir yol verelim. Öncelikle bir.
Ey yavrum benim.
Hadi artık.
Ah bariyere vuracaktım. Burada da pilot aracı bize eşlik ediyor. Hoş geldin kardeş diyor öyle. Eyvallah hoş bulduk kardeş. Ahmet herhalde. Bu ne lan, şelale mi? Vay be, güzel yapmışlar burayı. Şimdi soldan döneceğim ben kardeş.
Serbest abi, gel yavaş yavaş.
Dönüyorum kardeş. Hop.
Sorun değil, yeni rota aranıyor.
Skoda da geri geri gidiyor. Güzel. Burada çeken arkada. Kardeş hayırdır? Hayırdır? Tırımın hasarını kim ödeyeceksin? Evet buralar güzel olmuş bu arada. Bak tesisler falan var. Dinlenme tesisi. Bura, buraları çekebilirsiniz arkadaşlar.
Sola dönmeye hazırlanın.
Bur bak burada da bir dinlenme tesisi var. Buraları da çekebilirsiniz arkadaşlar.
Sola dönün.
Sağda da birkaç tane amblem koymuşlar herhalde.
Solda yol kapalı arkadaşlar. Bak görmüş olduğunuz gibi adminler yolu kapatmış. Değerli izleyicilerimiz. Biz mecburdan soldan gitmek. A İlan tabelası çarp- bir yere duralım bu arada.
Size yeni bir rota bulalım.
Ben burada durdum, hem benzin doldururuz.
Tamam. Şö şöyle ben ben şöyle ben de dururum bu arada.
Orada da senin için iyi olur.
Benzin doldurma R P'si yapıyorum. Evet değerli arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yani buralara araçları falan çekmişler. Görmüş olduğunuz gibi. Bunlar buradan nasıl geldi ben hayret ediyorum. Oğlum nasıl geldiniz lan buralara siz? Helal olsun ya. Buralarda bir şey var, adamlar var. Böyle güzel içerikler yapacağız arkadaşlar. Tabii ki de seksen like'ı basmayı unutmayınız. Çok güzel bir videoydu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.